Teşekkür edelim. Değerli izleyenler, e, biz konuğumuzu sevgili Firuzan ve sevgili Özlem'le birlikte uğurlarken e, sizleri Antalya'ya davet ediyoruz. Sevgili Ahmet Rışvanlı e, on altı on sekiz Mayıs tarihleri arasında Antalya'da düzenlenen Engelsiz Kent, Engelsiz Turizm konulu sempozyumdan bildirmeye devam ediyor. Günaydın Ahmet.
Günaydın, sizlere de günaydın diyoruz Antalya'dan. Bir turizm kentinden günaydın diyoruz. Siz turizmi konuşuyordunuz orada, turizmciler masaya artık vuruyor diyordunuz. Ee, biz de şimdi buradan turizmcilerin turizmi farklı bir yönüyle konuştuğu bir sempozyumdan sesleniyoruz size. Üçüncü günündeyiz. Bugüne kadar salonun önündeydik ama bugün dayanamadık. Artık salonun içine girdik. Salondan sesleniyoruz. Belki biraz rahatsız ediyoruz arkayı, değil mi hocam, ama yine konuklarımız var. Ee, sempozyum arkada devam ederken İçişleri Bakanlığı, Türkiye Belediyeler Birliği ve Başbakanlık Özürlüler İdaresi Başkanlığı'nın ortaklaşa düzenlediği Engelsiz Kent, Engelsiz Turizm Sempozyumu'ndan sesleniyoruz. Konuklarımız var. Bakalım bize neler söyleyecekler. Ee, Sayın Profesör Doktor Sedat Murat, İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Dekanı, doğru söyledim hocam herhalde. Ee, siz de sempozyumdasınız. Bu sempozyumda bugüne kadar üç güne, üç gündür pek çok şey konuşuldu. Ama genel itibariyle bize bir e, tablo çizmenizi isteyeceğim. Türkiye'de engelliler neler yaşıyor her şeyden önce?
Evet, tabii bugün dünyada genelde yüzde on ile yüzde on iki arasında bir toplam nüfusun hemen hemen e, bir kısmı, yani yüzde on on iki civarındaki bir kısmı özürlerden meydana geliyor. Bu oran bizde yüzde on ikiler civarında. Dolayısıyla yetmiş üç milyon civarındaki nüfusumuzun hemen hemen işte dokuz milyona, sekiz dokuz milyon arasındaki kısmı özürlü.
Hı hı.
Yani sayı oldukça fazla. Tabii özürlü denildiği zaman veyahut da yeni bir kavram olarak engelli daha çok kullanılıyor.
Hı hı.
Bunların tümünün hiç iş göremez durumda olduğunu söyleyebilmek mümkün değil ama şu veyahut da bu şekilde belli düzeyde engelli, özürlü diye nitelendirdiğimiz sekiz dokuz milyon civarında bir nüfusumuz var. Bunlarla ilgili çalışmalar aslında tüm dünyada özellikle Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra örgütlü e, topluluklar, kurumlar anlamında çalışmalar e, başlatılmıştır.
Hı hı.
Fakat geçmişe baktığımız zaman ülkemizde özürlülere, engellilere, hatta tüm insana yönelik çalışmaların çok eskiye gittiğini görüyoruz. Mesela bu alanlarla ilgili birçok vakıflar, sivil toplum örgütleri kurulmuştur.
Evet.
Batı'da ise daha on sekizinci yüzyıla kadar özürlüler işte cin çarpmış, işte şu hasta bu hasta diye fırınlarda falan yakılıyordu.
Evet.
Tabii Batı dünyası işte özellikle Birleşmiş Milletler, Uluslararası Çalışma Örgütü, Avrupa Konseyi ve benzeri kuruluşlarla bu işin önemini kavramış ve bu konuda uluslararası düzeyde önemli belgelere imza atmıştır. Ülkemizde de bu konuda Batı'daki gelişmelere paralel olarak çok önemli çalışmalar yapılıyor. Ama bunlar yeterli mi? Değil.
Şimdi hocam oraya gireceğiz.
Evet.
Ben ara ara böleceğim sizi.
Evet.
Ama burada sivil toplum kuruluşlarına özellikle e, çok büyük bir görev düşüyor ve Türkiye'de de sizin söylediğiniz gibi aslında güçlüler de değil mi? Yani oraya gidelim. Türkiye'deki özellikle engellilerle ilgili sivil toplum kuruluşları iyi işler yapıyor aslında. Bu işin peşinden koşuyorlar, farkındalığı yaratmaya çalışıyorlar. Ama bu noktada siz yeterli buluyor musunuz sivil toplum?
Ben yeterli bulmuyorum. Evet, bu e, konularla ilgili önemli sivil toplum örgütleri var. Bunların sorunlarıyla, dertleriyle bunlara çözüm arayan önemli sivil toplum örgütleri var. Fakat Türkiye toplumu istenilen düzeyde bu konunun önemini kavrayabilmiş değildir.
Değiller de.
Toplumsal olarak ha, bu kuruluşlar önemli etkinlikler, faaliyetler yapıyorlar. İşte bir tanesi de bugün burada işte üç günden beri devam eden bu sempozyumda bunlar dile getiriliyor. Fakat toplumun e, bu konuda esaslı şekilde duyarlı olduğunu söyleyebilmek mümkün değil.
Şimdi değil.
Demek ki sivil toplum örgütleri daha fazla bu konuda gayret göstermelidir. Ama sivil toplum örgütlerinin yanı sıra işte yerel yönetimlere, diğer toplum kesimlere, üniversitelere, birçok kuruluşa da bu konu tabii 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 kesinlikle.
Evet. Kolektif bir çalışma gerektiriyor yani. Peki yine şunu yönelteceğim soru olarak size. E, üç gündür burada biz belediyelerle de görüşüyoruz, sivil toplum kuruluşları da görüşüyoruz, turizmcilerle de görüşüyoruz. Şimdi bu manada baktığınızda birbiri arasında e, bir e, iletişim sıkıntısı olup olmadığı konusunda bir fikir verecek misiniz bize?
Şimdi aslında iletişim vardı fakat e, çalışmaların arzu edilen düzeyde olmadığını söyledik. Yoksa belediyelerin sivil toplum örgütleriyle, işte meslek kuruluşlarıyla işbirliği yaparak özürlere yönelik çalışmalar yapması yasalda bir zorunluluk.
Hı hı.
Ha, bu konuda belli çalışmalar da yapılıyor. İşte belediyeler teşvik ediliyor, özellikle bu alanlardaki çalışmalarıyla işte derecelere giriyorlar, ödül alıyorlar. Fakat bunların arzu edilen düzeyde olduğunu yine söyleyebilmek mümkün değil.
İşte ben de tam o noktada girmek istiyorum.
Tabii değil değil.
Yani ödüller alınıyor, çalışmalar yapılıyor ama hep de dert var.
Hayır.
Bugün e, bu, işte üç gündür biz burada engelli arkadaşlarımızla konuşuyoruz ama hep sıkıntı var.
Evet. Sıkıntı var. Evet, belediyeler işte otobüsler, rampalar, belli işte ulaşılabilir bakım, rehabilitasyon, işte eğitim, istihdam alanlarında belli bazı çalışmalar yapıyorlar. Ama yeterli değil.
Değil, değil.
Yeterli değil. Kesinlikle yeterli.
Peki ben özel bir soru sormak istiyorum hocam. Şimdi siz buradasınız, bu sempozyumdasınız. Ee, peki e, siz neden buradasınız? Mesela örnek veriyorum, genelde farkındalık dedik, farkındalığı konuştuk.
Hı hı.
Sizin ailenizde bir engelli var mı, yok mu? Bu konuya ilginiz nereden? Bunu merak ediyorum.
Benim ilgim bir defa e, bir insan olarak ilgimiz var. Çünkü engelliler bizim birer parçamız, toplumumuzun birer parçası. Bizim bir sosyal sorumluluğumuz var. Bir bu, bir insan olarak. İkincisi akademisyen olarak. Ben bir akademisyenim. Toplumun, toplumun sorunlarıyla ilgilenmek durumundayım. Özellikle bulunmuş olduğum alan sosyal politika.
Evet.
Ben bir sosyal politikacıyım. Bulunduğum akademik alanda beni bu alana itiyor. Ve diğer taraftan bu konularla ilgili çalışmalar da yapmış, e, yapmaktayım. Yani özürlere yönelik e, akademik çalışmalar da yapmaktayım.
Yani belki işte belediyelerde falan da zaman zaman bu tür programlara katılıyorum. E, İSMEK, İstanbul'da özellikle İSMEK'in de, İSMEK çok önemli bir eğitim kurumu.
Hı hı.
Bunun özürlerle ilgili, dezavantajlı gruplarla ilgili çalışmalar var. Bu sempozyumları organize ettik. Yani benim burada bulunmamın nedeni budur, bir sosyal politikacı olmamız.
Hı hı, buyurun. Peki bir şey daha soracağım. Ee, şimdi biz engelli arkadaşlarımızla burada sohbet ederken dediler ki bugüne kadar bize acındı. Sizi seviyoruz dediler. İsyan noktasındalar belki de.
Evet, evet.
Diyorlar ki bize acımayın, bizi sevmeyin, bizim haklarımızı verin diyorlar. Siz bu konuda ne söyleyeceksiniz?
Şimdi şöyle, aslında haklılar. Ee, ben birkaç defa bu konuda bizzat bazı örnekler yaşadım. Yani mesela bir engelliye otobüse girdiği zaman, yer verildiği zaman tepki gösteren böyle bir engelli, bir ama, bir kardeşimizi gördüm. Çok çok sinirlenmişti. Kendisine acınıldığını düşündü. Ben zor sakinleştim, oturmadı. Tabii ki bunu sadece acımakla yorumlamamak lazım. Mesela orada o engelli kardeşimizin tepkisi çok çok sertti. Vatandaş da şaşırdı yani. Halbuki vatandaş engelliden daha yaşı büyüktü.
Hı hı.
Ama engelli kardeşimiz kendisine acındığını düşünerek böyle bir tepkiyi gösterdi ki aslında kendine göre de haklı. Acınmamak, ha hiç acınmamak diye bir şey yoktur. Merhamet etmeye merhamet olunmaz. Ayrı bir konu. Fakat merhametten daha çok sorumluluklarımızı yerine getirmemiz gerekir.
Değil mi? Bir hak, hakkın verilmesi söz konusu.
Tabii haktır. Yani bu hakkın yerine getirilmesi gerekir. Bu bir toplumsal sorumluluktur. Devletin de görevidir, vatandaşın da görevidir. Ama evet.
Evet hocam, işte umuyoruz ki biz de bu sempozyumda e, biraz da bizim de aracılığımızla farkındalık oluşsun.
Kesinlikle.
E, engelsiz vatandaşlarımızda engelli vatandaşların aslında hakları olduğunu, onların e, onlar gibi, engelsizler gibi yaşama hakları olduğunu fark etsin. Bu sempozyumdan da böyle şeyler çıksın. E, umuyoruz bunu hep beraber.
E, umarız.
Ama e, tabii ki turizmden bahsettik, kolektif bir çalışma dedik.
İnşallah.
İşte o kolektif çalışmanın diğer ayağına gidiyoruz. Tabii ki belediyeler burada, yerel yönetimler önemli bir rol oynuyor. Şimdi turizm dedik, belediyeler dedik ve hem turizm hem belediyeleri ilgilendiren bir konuğum olacak. Safranbolu Belediye Başkanı Doktor Necdet Necat Aksoy. Efendim buyurun, sizi alalım böyle. Size çok teşekkür ediyoruz. Sempozyum devam ediyor, gönderiyoruz.
Görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Sayın Başkanım, iyi çalışmalar.
Efendim hoş geldiniz. Hemen mikrofonu verelim.